Evet arkadaşlar, maalesef bugün tek başıma soru cevap yapacağım. Hadi başlayalım. Dermişim gel Arda.
Hello.
Oğlum bak böyle gözükmüyor ya, böyle olsun.
Küçükleri benimki geliyor.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Gel. Daha yeni tekvandodan geldim.
Hocam dur.
Ay. Gel gel gel.
Oğlum.
Hikmet Hikmet. Oğlum lan lan. Oğlum yerini sakatlayacak lan. Arenaya gelsin, arenaya.
Arena mı? Gel lan buraya. Gel lan. Arena. Gel lan.
Arkadaşlar gel gel.
Ah.
Hoppa.
Gel lan buraya. Ah. Ah. Ah.
Arkadaşlar saldım.
Ha, saldın. Oh. Arkadaşlar beni öldürüyor bu. Polisi arayın. Polis. Polis. Baba. Polis.
Round 1. Round 1. Round 2.
Round 2.
Hep biz böyle aynı anda söyleyince videolar çok izleniyor. Sen altına gir, gel gel. Buraya girsen gel. Ne yapacağım bak ben sana. Kollarını buraya gel.
Geldim.
Kollarını sok sok. Evet, çok iyi bir pozisyon. Hop.
Çok iyi bir pozisyon. Hop.
İlya Topuria.
Ay.
İlya Topuria.
Oh, oh, değmedi. <laughs> Kaşıklara benimki geliyor. Bırakın. Polis. Polis. Lan oğlum ne? Gel lan buraya. Oh, oğlum değmedi lan. Değmedi. Şok. Şok diyorum, şok nerede? Ulan. Gel lan. Allah yetişin. Oh. Gel lan buraya. Oğlum. Oh, değdi. Değdi. Oh.
Ay, çok komik oluyor bak.
Ah. Değmeyecek. Bırak lan beni. Ah, hadi değdi.
Değdi. Round 3.
Round 3.
Round 3.
Küçük bir misafir gelmişti.
Paça paça. Kay kay. Şok. Oh.
Hayır değil ama.
Değil mi? Oğlum bana ne oldu?
Allah. Oğlum şu bir dakika dur ya, şu yüzden hiçbir şey.
Ama.
<laughs> Ya.
Dur küçüktür.
Lan yakalayamadım.
Oğlum. Değiyordu. Değiyordu. Ay dur dur hadi. Oğlum hadi.
Hayır.
Hadi. Al. Git lan buradan. Allah değmedi. Kolum. Dur kolum.
Ya yalan konuşma.
Round 4.
Round 4. Gir gir. Hikmet Sezer.
Oh! Oh. Arkadaşlar polis nefesim kesildi. Ah! Gel lan buraya. Oh. Ne oldu?
Niye ben sana ya?
Yok.
Küçük bir misafirimiz.
Çok. Ben bunu her türlü yatırırım.
Hayır hayır.
Şok. Şok market. Oh. Çek. Bebek.
Dur lan, şöyle nasıl olur lan video? Terbiyesiz gel.
Hayırdır lan, sıkıntım var.
Gelen adam sana kollarımın arasında.
Oh. Öldürürüm lan seni. Birader.
Hadi.
Değmedi. Değmedi. Ah! Ah! Değmedi.
Yes değdi.
Değmedi.
Değdi lan.
Değmedi lan.
Video bitti.
Bitmedi.
Bitti bitti.
Bitmedi. Video bitmedi.
Video bitti.
Yok bitmedi. Lan tekvandocu. Bırak beni.
Aa, lan diz kafam acıdı.
<laughs> Bitmedi.
Gel.
Bitmedi lan.
Ha ha ha. Kapattım.
Kapatamadı.
Allah.
Kameraya tekme atacağım. Versene bir. Kameraya tekme atacağım. Çat. Döner tekme atacağım kameraya.
Woo!
Artık diğer videoyu çekeceğiz. Hadi kapa.
Has.